Merhaba arkadaşlar, Arzu ile Mutfaktayız'a hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz güveç. Güvecin bütün malzemelerini ben doğradım, hazırladım. Sizlere isterseniz malzemeleri sayayım. 3-4 adet orta boy patates, 1 baş büyük soğan, 3-4 tane patlıcan, 5-6 tane yeşil biber ve bir havuç. Domatesimiz burada. Önceden haşlattığım etimizi, kemikli etimizi önceden haşlattım, hazırladım. Şimdi yapıma başlayalım arkadaşlar. Soğanlarımızı iri iri doğruyoruz. Evet, malzemelerimizi yavaş yavaş yerleştiriyoruz. Patlıcanlarımızı biraz tuzlu suda beklettik. Sarımsak. Önceden hazırladığımız taze sarımsaklarımızı, domatesimizi, en üstte domateslerimizi koyuyoruz. Sıvı yağımız. Malzemelerimizin hepsini biz yerleştirdik güvecimize. Son olarak da yarım çay kaşığı biber salçasını 1-1,5 su bardağı suda eritiyoruz. Biraz da tuz koyuyoruz arkadaşlar. Siz tuzunu kendiniz isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi güvecimize döküyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de biraz pul biberimizi atıyoruz. Karabiber. Siz isteğe bağlı istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Kekik koyuyorum biraz da. Bu benim yazın topladığım dağ kekik. Daha aroması güzel oluyor. Şimdi de ocağımızın üzerine alıyoruz güveçimizi. Pişme sürecini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, afiyet olsun. Hoşça kalın.